Çünkü yetmiş sekiz yetmiş dokuzlardan beri tanıyorum Bülent'i ve ben de Mimarlar Odası yöneticiliği yaptım. Özellikle seksenden sonra. Çok problemli dönemlerdi. Gerçekten odalar kapatılmıştı ve insanlar birçok sıkıntılar yaşadılar. Bülent de onlardan biri, o sıkıntıları yaşayanlardan biri. Ve bugün tabii ki epey bir süre sonra tekrar bir kültürel faaliyetle şeyle buluşmam, yani Ankara'yla buluşmam benim için çok heyecan verici. E, son yıllarda Ankara'ya geliyorum ama ya çocuk kitaplarımla ilgili okul etkinliklerine geliyorum ya da e, tiyatro oyunlarım oynuyor, onların premierlerine geliyorum. E, onun dışında böyle halkla bütünleşen, benim de kendimi çok farklı yönlerle birlikte ifade edebildiğim bir etkinliğe ilk defa geliyorum. Bu benim için de çok heyecan verici oldu. Bu sergiyi çok kısa bir şekilde sergiden bahsetmek istiyorum. Bu sergi benim yaptığım farklı çalışmalardan seçmeler sadece. Yani bir retrospektif sergi değil, karikatürler var, çocuk kitapları var, e, tiyatro oyunları var. E, onlardan bazı örnekleri bir araya getirdim. Aslında birazcık da kendim için hazırladığım bir sergiydi. Çünkü bu farklı alanlarda yaptığım şeyleri bir arada ben hiç görmemiştim. Acaba bir araya getirsem nasıl bir sergi olur diye düşündüm. İlk önce bunu İstanbul'da denedim. Daha sonra da Bursa'da açıldı. Sonra da buraya geldi. Ve gerçekten beni mutlu etti e, serginin bu şekilde gezmesi.